Bir şeyler daha var.
Evet, e, ben düşük tansiyonu için bir şey önerdim.
Bitkiler.
Tansiyonu regüle etmek için, dengelemek için e, bir şey önerdim.
Önerdiniz.
Bir de yüksek tansiyon için özellikle şurada kara kekik var. Bu kekikten bahsetmiyorum.
Kara kekik.
Evet, şu geniş yapraklı, tabii bu e, tohumları sadece toplatılmış. E, bununla birlikte bu bilya kekiktir. At kekiği olarak bilinir.
O da mı kekik hocam?
Bu da kekik, geniş yapraklı kekiktir.
Bakabilir miyim?
Bilya kekik olarak bilinir ve yüksek tansiyona çok iyi gelen, idrar söktürücü özelliği olan ve kolesterole iyi gelen
Hmm.
Bunu nereden bulmuşlar?
değerli doğal bir şey. Yani bütün tansiyon hastalarının kesinlikle, hayır öyle değil.
Yani kekikler de cins cins. Her kekik de işe yarıyor diye bir şey yok o zaman.
Yani mesela e, normal e, geniş yapraklı kekik diye söylenmiş. Hayır, bu dar yapraklı kekiktir. E, şu da bilya kekiğidir. Bu kekiğin özelliği kolesterole çok iyi gelir. İdrar söktürücü özelliği var ve evet, çay şeklinde kaynatıp içilebiliyor.
Onu nasıl suyunu kaynatıp mı içeceğiz onu? Ha böyle etin üzerine koyup da yesek olmuyor mu?
O da olabilir. Bunun hiçbir sakıncası yok. Yani illa çay,
Evet, yani yemeklerde de kullanabiliriz onu.
çay olarak demlemenin bir şeyi yok. Mesela bu kekikten çıkan yağ e, lenf sistemine de, lenf damarlarına da çok çok iyi geliyor. Ama bunu kaynatarak bunun yağını elde edemezsiniz. Bunu infüzyon yöntemiyle, distilasyon yöntemiyle yağını ayrıştırarak onu kullanmak gerekiyor. Direkt yağı, e, bitkiyi bu şekliyle kullandığınız zaman bunun bir e, yağından dolayı bir faydasını alamazsınız.
Evet.
Çünkü o oradaki yağı tamamıyla yerseniz bu olabilir. Yine de lenf sistemine faydalı olan kekik cinslerinden birisidir.